Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz çok fazla konuşulan ve çok fazla tepkiye sebep olan, aynı zamanda çok fazla insanın mutlu olduğu yedi bin beş yüz üç atama okul öncesine. yirmi bin atamadan biliyorsunuz ki yedi bin beş yüz üç kişilik bir kontenjan verildi. Bununla alakalı konuşacağız. Diğer branşlardan çok az bahsedeceğim ve seneye ile alakalı kendi düşüncelerimi paylaşacağım naçizane. Videoya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Ben bu işe çok fazla yetkin değilim. Çok fazla hani yetkili bir durumum da yok. Sadece kendimce kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Bunu paylaşmamın sebebi de normalde böyle bir video paylaşmak istemiyordum. Çünkü ama Instagram üzerinden çok fazla bununla alakalı soru yönelttiniz. Seneye ne olur, iki sene sonra ne olur, işte iki sene sonra ders çalışmaya başlayacağım, üç sene sonra ne olur diye soranlar bile var. Ee, bir nevi bu videoyu çekmek zorunda hissettim. Bazı bu iş konusunda tecrübeli olan ve bu işte daha yetkin arkadaşlarımla konuşma fırsatım oldu. Onlardan da toparladığım şekilde böyle bir genel konuşma tarzında bir şey yapacağım. Umarım bu konuşacaklarım sizin için de faydalı olur. Öncelikle yirmi bin atama atanan herkese hayırlı uğurlu olsun. Umarım hepiniz çok güzel yerlerde kendinizi bulursunuz. Çünkü atandığınız yer şehir olarak da okul olarak da çok çok önemli. Bunu gittikten sonra mutlaka siz de fark edeceksiniz. En az üniversite kadar önemli. Hani üniversitedeyken bir tık daha kıpır kıpırsınız. Herkes dışından aynı anda gelmiş oluyor. Bu yüzden herkes bir şekilde ortama uyum sağlamaya çalışıyor. Okul ortamında, yani iş ortamında bu birazcık daha değişiyor. O yüzden umarım mutlu olacağınız okullara, mutlu olacağınız şehirlere atanırsınız. Tercihlerinizi yaparken buna çok fazla dikkat etmenizi de tavsiye ederim. Hazır onu söylemişken tercihlerle, atamalarla, mülakatla İstanbul'la alakalı ekstra bir video çekeceğim. O yüzden bu videoda bunların hiçbirinden bahsetmemeye dikkat edeceğim açıkçası arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi bin kişiye ataması hayırlı olsun. Umarım çok güzel yerlerde karşılaşırız sizlerle de. Ee, okul öncesine de daha çok hayırlı olsun çünkü son senelerin en yüksek ataması yapıldı. Hatta çok uzun zamandır bu kadar yüksek bir atama verilmiyordu. Okul öncesine bu kadar yüksek bir kontenjan verilmiyordu. yedi bin beş yüz üç kişi dile kolay. Bence şöyle yapılması gerekiyordu. yirmi bin atama yine eşit şekilde diğer kontenjanlara dağıtılmalıydı. Okul öncesinde ekstra yedi bin beş yüz kişilik bir kontenjan verilseydi en azından daha adil bir atama olurdu. Nasıl ki biz zor durumdaysak, bizden sürekli mezunlar geliyorsa okul öncesi öğretmenliği olarak, diğer branşlarda da aynı şekilde benzer sorunlar yaşanıyor. Bu yüzden daha adil bir atama olabilmesi için yirmi bin atama diğer branşlara dağıtılsaydı ve bizim için de okul öncesi için de ekstra bir yedi bin beş yüz üç atama verilseydi daha güzel olurdu. Ama maalesef öyle değil. Atamada ilk beşteki branşlardan bahsetmek istiyorum. Bunun hakkında birazcık konuşup daha sonrasında gelecekle alakalı söyleyeceklerime geçmek istiyorum. yirmi bin öğretmen atamasında en çok yapılan branş bazındaki kontenjanlar şu şekilde. Tabii ki de ilk sırada okul öncesi öğretmenliği geliyor yedi bin beş yüz üç rakamıyla. İkinci sırada sınıf öğretmenliği gelmekte iki bin iki yüz yirmi üç kişilik kontenjanla. Bu arada sınıf öğretmenliğine hani çok fazla düşüş oldu, kontenjanı da azaldı vesaire gibi mesajlar geliyor.
Öyle değil arkadaşlar, çünkü bundan önceki atamalar kırk binlik atamalarda, otuz binlik atamalarda, yirmi binde iki bin iki yüz kişi e, sınıf öğretmenliği için normal bir sayı. Hani e, en fazla iki yüz üç yüz kişi daha fark edebilirdi. Çok, yani çok fazla bir düşüş de yok. Hele de P D R ile diğer branşlarla kıyaslarsak zaten hiç o kadar düşüşünüz yok. Üçüncü sırada özel eğitim geliyor bin iki yüz elli. Zaten özel eğitim senelerdir zaten ilk üç içerisinde. Daha sonra din kültürü ve ilköğretim matematik geliyor. Alımlar bu şekilde. Hani genel olarak diğer branşlardan çok fazla azalttıkları olmuş. Okul öncesine fazla kontenjan verilecek diye. Bu açıkçası bir tık can sıkıcı bir durum. Ne kadar okul öncesi öğretmeni mezunu olan arkadaşlarım için sevinsem de diğer branşlar için açıkçası içim bir tık buruk. Keşke atama kontenjanları daha adil şekilde yapılsaydı da herkes hak ettiği yerlere gidebilseydi. Daha e, ders çalışan, gerçekten sınavdan puan, yüksek puan almış insanlar mağdur edilmeseydi. Şimdi gelin hep beraber bu zamana kadar okul öncesi öğretmenliğinden ne kadar atama yapılmış bunu hep beraber analiz edelim. Ekranda okul öncesi öğretmenliğinin senelerdir gelen atamaları olacak sayı olarak ben, ben de buradan sizlerle beraber yorumlayacağım. Öncelikle iki bin on sekiz yılına bakalım. iki bin on sekiz yılında bin altı yüz yetmiş altı öğretmen ataması yapılmış okul öncesinden. iki bin on dokuz yılında bin altı yüz bir atama yapılmış. Sonrasında ek atama getirilip bin beş yüz doksan dokuz atama yapılmış ki fark ettiyseniz yine binler civarında atamalar yapılmış. Hani gayet yeteri sayıda. Ne çok fazla diğer branşları da etkileyecek kadar ne de az. Daha sonrasında iki bin yirmi yılında bin beş yüz on üç atama yapılmış. Tekrar ek bir atama yapılarak bin beş yüz on sekiz atama yapılmış. iki bin yirmi bir atamasından da yedi yüz doksan altı kişi alınmış. Zaten bu atama hepimizi derinden yaralamıştı. Hatırlayanlar ya da o sene sınava girenler vardır mutlaka. Zaten atama sayısını görünce herkes bir şok geçirmişti açıkçası. iki bin yirmi bir ek atamasından da okul öncesi öğretmenliğine bin iki yüz yirmi dört kişilik bir kontenjan verilmiş. Bu arada iki bin yirmi bir ek ataması benim de atandığım Ocak ataması oluyor. Burada aslında bin üç yüz iki kişilik bir kontenjan verilmişti. Ama geri kalan, yani bin iki yüz yirmi dördün geri kalanı iki bin yirmi sınavından kalanlardı. O yüzden bu buraya eklenmemiş bu tabloya. Bu tabloyu bu arada Naim Hoca'nın videosundan aldım. Onu da belirteyim de herhangi bir telif hakkı ya da hani hazırladıysa kendisi hak geçmesin. Rekor atama var. iki bin on dokuz ataması. iki bin on dokuzda dört yüz dört atama sayısı verilmiş okul öncesine. Ee, ama bunun bu şekilde verilmesinin sebebi şu: iki bin onda okul öncesi zorunlu hale getirileceği için fazla sayı zaten çıkarılacaktı. Bu yüzden o atama içerisine dört yüz dört kişilik bir atama e, eklenmiş, dahil edilmiş. Sonrasında ek bir atama yaparak sadece okul öncesine on bin kişilik bir atama verilmiş. Zaten benim az önce bahsettiğim şey de buydu. Bu atamada bize de böyle normal diğer branşları da mağdur etmeyecek şekilde bir atama verilirdi ya da hiç verilmezdi ama yedi bin kişilik atama iki bin on senesinde yapıldığı gibi ekstra sadece okul öncesine yapılabilirdi. Sizin de gördüğünüz üzere arkadaşlar atamalar genel olarak okul öncesi öğretmenliğine zaten yeteri düzeyde verilmiş. Hani az bir atama sayımız yok iki bin yirmi bir dışında.
Hani o zaman böyle bir sekteye uğradık ama genel manada atama sayılarımız gayet yeterli, yani yüksek düzeydeydi. Bu sene dediğim gibi senelerin ardından en yüksek sayıyı gördük. Bu tabii ki de çok gurur verici ama ondur ya da yirmidir, ellidir artık kaç defa söyleyeceği söyledim bilmiyorum. Ama yine söylüyorum, keşke bu şekilde diğer branşları mağdur etmeyecek bir atama sayısı ya da atama düzeni oluşturulup bize ekstra bir atama verilseydi. Bu şekilde en azından diğer arkadaşlarımız da mağdur olmazdı. Ders çalışan insanlar çünkü tekrar çalışmak, tekrar kalmak sınava çok zor. Bunu biliyorum. Yaşayan birisi olarak biliyorum. Ayrıca okul öncesi öğretmenlerine yüklenen çok fazla arkadaşımız var. Bunu yapmayın. Kontenjanı biz belirlemiyoruz zaten. Birkaç kişi benim videomun altında da saldırılar yağdırmış resmen. Ama bunu yapmanıza gerçekten gerek yok. Bu durumun bizle ya da benim gibi sınava çalışan ya da atanacak hiçbir, hiç kimseyle alakası yok. Bu tamamen Milli Eğitim'in belirlediği bir kontenjan. Kaymalar ne kadar olur demişsiniz. Bizim bin üç yüz iki kişilik atamada kayma yirmi sekiz kişi olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Buna göre siz hesap edin. Hani yedi bin beş yüz kişide en az bir iki yüz kişilik bir kayma olacağını tahmin ediyorum şahsen ben. Hani tabii ki de bunun nasıl net şekilde olacağını bilemiyorum. Daha fazla da olabilir, daha az da olabilir. Ben zaten en başta okul öncesinde ne kadar kontenjan verilir diye siz bana sorduğunuz zaman üç bin ile beş bin arasında kontenjan verilir. Hani daha da üstü verilmez diye düşünüyordum. Sonrasında yedi bin kişilik bir kontenjan açtılar. Hani çok da bu konuya vakıf olmadığım için ve Milli Eğitim'in kendisinin de bu konuda hani işte evet biz seneye şu kadar alım yaparız ya da şu kadar kayma olur diye kesin bir sayısı olmadığı için, son dakikaya kadar çıkmadığı için e, çok bir şey söyleyemiyorum. Yani bu söylediğim şeylerin hiçbirinde bir netlik yok. Tabii ki de az önce açtığım veriler dışında. Tablo net bir tablo zaten. Onun dışında ama genel olarak hani söylediğim şeyler tamamen farazi ve benim kendi düşüncelerimin ya da yorumlarımın olduğu şeyler olacak. En az iki yüz kişilik bir kayma olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda Haziran başında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ataması gerçekleştirildi. Hani oradan da önünüzden çok fazla giden var mıdır bilemiyorum ama iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz artık ne kadarsa en az iki yüz kişilik bir kayma siz de bekleyebilirsiniz rahat bir şekilde. Gelelim herkesin merakla beklediği bundan sonraki senelerde alımlar nasıl olur? Özellikle seneye seçim zamanını merak ediyorsunuz. Kesinlikle alımların artacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Hani bu sene yedi bin beş yüz üç kişilik atama yaptılar. Ee, daha tam olarak o bahsettikleri kırk bin tane ana sınıfını açmamalarına rağmen, hani hepsini tam olarak açmamalarına rağmen atama sayısını bu kadar yükselttiler. O yüzden ben seneye o kırk bin tane ana sınıfını açtıktan sonra daha çok atama yapacaklarını düşünüyorum. Hani hiçbir şekilde yedi bin beş yüzün altında kalmayacağımızı düşünüyoruz. Taş çatlasın beş bine kadar düşer ama bunun bundan çok da düşük bir sayıya kadar inmeyiz biz. Ee, sonraki seneler hakkında yorum yapmak biraz daha zorlaşıyor ama yine alımları iki bin yirmideki kadar düşüreceklerini kesinlikle düşünmüyorum. Hani yine en az bin beş yüzlere kadar düşebilir. Ee, tabii ki de bu atama sayıları Her seneyle alakalı. Hani mesela geçen sene biz bu sene bu kadar alım yapacaklarını kesinlikle tahmin edemezdik. Çünkü geçen sene zaten yedi yüz kişi almışlar. Hani bu sene bir tık daha arttırdılar. İşte kırk bin kişilik ana sınıfı, iki bin yirmi üç eğitim vizyonu vesaire derken atamalar bu kadar arttırıldı. Seneye ne olacağı belli olmaz. Sonraki sene için konuşacak olursam. Birkaç sene için yorum yapacak olursak atama sayılarının en az bin beş yüz iki bin kişi aralığında olacağını düşünüyorum. Çünkü sürekli bir ana sınıfı açılacak. Ve Milli Eğitim'in iki bin yirmi üç erken çocukluk eğitim vizyonu zaten yürürlüğe girecek. Bununla alakalı hedefleri var. Bu da anaokulunun zorunlu olması, okul öncesinin zorunlu olması, kırk bin ana sınıfının açılması. kırk bin ana sınıfının açılması zaten elli bin öğretmen açığı demek. E, bu da nasıl tamamlanacak? Atama yapılarak tamamlanacak. Sonuçta başka ücretli öğretmeni de bir yere kadar çalıştırıyor maalesef Milli Eğitim. Bu yüzden atamalar mutlaka asgari düzeyde artacaktır diye düşünüyorum. Zaten Milli Eğitim sınıf sayılarını en az beş sayıya düşürdü. Bu demek oluyor ki az çocuklu köylerde bile ana sınıfı açılacak ve bu şekilde öğretmen açığı daha da fazla olacak. Az önce söylediğim gibi yine elli bin civarında bir öğretmen açığımız oluyor. En az elli bin civarında. Bu da atamayla e, tamamlanacak bir sayı demektir sizler için. İçiniz ferah olsun. Bundan sonraki süreçte de birkaç sene içinde sınava girecekseniz seni kesinlikle bu atama sizin moralinizi bozmasın. Daha da çok yüksek tutsun. Bu demek oluyor ki bizim için hala bir umut, bir ışık var. Eminim herkes mutlaka hak ettiği şekilde atanacaktır. Ne olacağı kesinlikle belli olmuyor arkadaşlar. Benim e, sınava harıl harıl çalışan arkadaşlarım şu an bu atamada atanacaklar. Hani bir anda sizin için bir şeyler umut ışığı olabiliyor. Bunu sakın unutmayın. Bu yüzden bırakmayın derim. Atamalar her zaman yüksek şekilde devam edecektir. En azından birkaç sene boyunca. Çünkü çok fazla açık olacak. Çok fazla okul açıyorlar. Kendinize çok dikkat edin. Umarım sizin için faydalı ve bilgilendirici bir video olmuştur. Dediğim gibi benim çok vakıf olduğum bir konu değil ama ben de biraz araştırarak, biraz sorarak size açıklamak istedim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.